Arkadaşlar Oto Start kanalından yeni bir video ile herkese merhaba. Bugün çok güzel, çok farklı bir test videosu çekeceğiz. Bildiğiniz gibi ticari otomobil pazarını Avrupalı üreticiler domine ediyordu. Ama artık işler değişti. Yeni bir marka, yeni bir model ticari sınıfına giriş yaptı. Bugün Toyota'nın yeni nesil ticarisi Proace City ile beraberiz. Haydi gelin videoya başlayalım. Evet, gene tasarımla başlayacağız ama araç hakkında birkaç şey söylemek istiyorum. Dışarıdan baktığınızda bu araca muhtemelen P S A grubunun ticari araçlarıyla çok fazla benzer nokta bulacaksınız. Hatta ortadaki logoyu kapatsam muhtemelen bu aracı Citroen dahi diyecek insanlar çıkacaktır. Bu araç Toyota ve P S A grubunun ortak üretimi arkadaşlar. iki bin iki yılında başlamıştı aslında bu ortaklık. İlk meyvesini iki bin on iki yılında vermişti. Tabii bizim ülkemize bu ortaklık sonucu üretilen araçlar gelmediği için biz çok fazla farkında değildik ama artık Proace City var. Peugeot Rifter, Citroen Berlingo ve Opel Combo'nun platformu olan E M P ikinin üzerinde yükseliyor. Sadece platform kardeşi değil bunlar. Ön far ve tamponu çıktığınızda geri kalan bütün noktalar neredeyse saydığım modellerle birebir aynı arkadaşlar. Bu araç da P S A grubunun İspanya'da bulunan ticari fabrikasında üretiliyor. Yani diğer modellerle işçiliği dahi ortak. E peki o kadar benzerliği varsa biz diğer markalar yerine neden Toyota Proace City almalıyız? İşte bu videonun konusu asıl olarak bu olacak. Bu aracı iki farklı motor seçeneği ve dört farklı donanımla alabiliyorsunuz. Test aracımız en full paket olan Passion X donanıma sahip. Bu donanımla beraber araba böyle biraz daha premium, prestijli görünüyor. Önde gördüğünüz gibi park sensörlerimiz var. Arka park sensörlerimiz ve geri görüş kameramız da mevcut. Aslında eski ticari araçların tasarımları çok hoş değildi. Fazlasıyla ticari duruyordu ama yeni nesil ticari araçlar böyle biraz daha crossover'lara, S U V araçları andırıyor. Yerden yüksek yapısı, böyle kuvvetli, cüsseli yapısıyla araba gerçekten dinamik ve güçlü duruyor. Yan tarafa döndüğümde iki yüz beş elli beş on yedi inç ebatında böyle biraz daha karartılmış alaşımlı jantlarımız mevcut. Gene donanımla beraber şurada gördüğünüz gibi krom parçalar tasarıma eşlik ediyor. Yukarıda bir tavan rayımız var. Anahtarsız giriş çalıştırma özelliğimiz var ama arabayı kilitlediğimde otomatik olarak dikiz aynalar kapanmıyor ama içeriden elektronik olarak orayı da kapatabiliyorsunuz. Şimdi gelelim arka tasarımına. Ticari araç alıyorsanız yükleme hacmi, bagaj alanı sizin için önceliklidir. Ama anahtarı bir göstermek istiyorum. Arkada Toyota'nın logosunun bulunduğu krom detaylı ve anahtarsız giriş çalıştırma özelliğine sahip bu şekilde bir anahtarımız var. İki farklı dış seçenekle alabiliyorsunuz bu aracı. Bir kombi versiyonuyla, bir de bu City versiyonuyla alabiliyorsunuz. Kombi versiyonuyla aldığınızda kapaklar yana açılıyor ama o daha çok Avrupa'da satılıyor. Bu araçta bagaj kapağı yukarıya dikey şekilde açılıyor. Tabi bu da arkanıza bir araç park ederse veya dar bir yere girerseniz bagaj kapağını açmanızı zorlaştırıyor. Bunun için P S A ve Toyota mühendisleri güzel düşünmüşler. Tabi kardeşlerinde de bu özellik var. Şuradaki tuşa bastığınızda camın kilidi açılıyor.
Ve bu şekilde sadece camı açıp buradan da eşyaları alıp kullanabiliyorsunuz. Bu arada burada da bir pandizotumuz var. Bu pandizotu isterseniz bu şekilde katlayabiliyorsunuz. Biraz daha fazla alandan tasarruf edebiliyorsunuz ve buranın üzerine yirmi beş kiloya kadar yük koyabiliyorsunuz. Şimdi bir de kapağını kaldıralım. Gayet geniş yükleme alanına sahip yedi yüz elli litrelik bir bagaj hacmi var arkadaşlar. Sol tarafta bakın gördüğünüz gibi lastikler, eşya kancaları mevcut. Sağ tarafta ekstra böyle saklama alanları mevcut. Pandizotu bu şekilde orta alana koyup bu tarzda bagajı da kullanabilirsiniz isterseniz. Bakın bu sağ tarafta bir tane bardaklığımız ve on iki voltluk çıkışımız var. Aslında bu sağda ve solda bardaklığın olmasının bir önemli sebebi var ki Avrupa versiyonlarında bu aracın yedi koltuklu versiyonu da var ama ülkemizde o satışta değil. Şimdi arkayı bitirdik mi? Bitirmedik. Kafamı hemen yukarıya kaldırıyorum. Burada gördüğünüz gibi yukarıda da bir asma tavanımız var. Buraya da on kiloya kadar yükleri depolayıp saklayabiliyorsunuz arkadaşlar. Hatta buraya içeriden de ulaşabiliyorsunuz. Şurada gördüğünüz siyah plastikleri bakın bu şekilde çekip İçeriden de buraya eşyayı koyup alabilirsiniz. Şimdi bir arka tarafa geçelim arkadaşlar. Bakın koltuklar çok kolay bir şekilde yatıyor. Koltukların üçünü de ayrı ayrı kullanabiliyorsunuz. Ayrı ayrı yatırabiliyorsunuz. Hemen şuradaki mandala bastığımda bu şekilde düz bir saklama alanınız oluyor. Bakın şurada da plastik kaydırma bölmeleri mevcut. İsterseniz orta koltuğu da ayrı bir şekilde yatırıp daha fazla yük de yükleyebilirsiniz. Şimdi arka koltuktayım. Sürücü koltuğu bana göre ayarlı ve gördüğünüz gibi koltukların arkasında bu şekilde bir tepsi yer alıyor. Bardaklığın olduğu bir tepsi yer alıyor. Ama buraya biraz fazla ağırlık koysanız muhtemelen katlanacak. Onun için dizinizle bu şekilde desteklemeniz gerekiyor. Arka yolcular için düşünülmüş bir havalandırma menfezi burada yer alıyor. En aşağıda ise bir U S B girişimiz yer alıyor. Ortada bir şaft tüneli yok. Orta koltuk da tek kişilik olduğu için ben buraya geçtiğimde de gayet rahat bir şekilde yolculuk edebilirim. Tabii orta alana geçtiğimde tavan boyu biraz kısalıyor. Çünkü gördüğünüz gibi bir asma tavanımız var. Aslında gece sürüşlerde burası inanılmaz keyifli oluyor arkadaşlar. Acayip bir manzarası var. Ekstra aydınlatma bölmesi var. Yani lüks bir evin salonu gibi oluyor burası. Arka tarafta gördüğünüz gibi şöyle okuma ışıklarımız da mevcut. Tekrar burayı gösteriyorum. İsterseniz bu bölmeye buradan da ulaşabilirsiniz. Şöyle bir kapılara döndüğümde güzel bir makam perdemiz yer alıyor. Normalde ticari sınıf araçlarda cam dışarıya doğru açılır. Şöyle üç beş santim açılır ama gördüğünüz gibi buradan tek tuşla bu camı indiriyorum. Bu kadarlık bir alan kapalı kalıyor. Gene tek tuşla bu camımı kapatabiliyorum. Bir de kapı içi saklama alanlarını göstermek istiyorum. Ufak da olsa burada bir saklama alanımız var. Kol dayama yok ama şöyle bir iki santimlik böyle bir içeriye göz yapmışlar. Bunu da göstereyim. Gelin şimdi sürücü koltuğuna geçelim. Ön kapı paneliyle başlayalım. İki farklı saklama gözümüz var. Bakın burada bir ufak, şurada biraz daha büyük bir saklama alanımız var. Kapı tutamaçlarımız vesaire burada. Gene tek tuşla açılıyor camımız ve çok hızlı açılıyor. Açıldığında şöyle bir detay göstermek istiyorum. Şurası tasarımdan dolayı kapalı kalıyor. Bakın arabanın dış tasarımını göstereyim. Şurada bir sacımız mevcut. İçeriden Şu görüntüyü görmek bence çok hoş değil. Geçiyorum içeriye. Geçerken de koltuğu göstermek istiyorum. Koltuk ısıtmamız mevcut. Aslında Aslında arabanın dış tasarımı P S A'ya benziyor demiştik ama içerisi biraz daha fazla benziyor. Gösterge grubu Citroen'in göstergelerinin aynısı. Hatta burada kullanılan krom parçalar dahi aynı. Gene orta panel, buradaki saklama alanları vesaire P S A grubuyla aynı. Torpidoyu gösterelim. Çok geniş sayılmayacak bir torpidomuz var. Torpidonun üzerinde ekstra eşyayı koyabileceğiniz kapaksız bir alan var. Onun da üzerinde şu şekilde derin bir saklama alanımız da üst torpidomuzda burada yer alıyor. Multimedyamız var ama multimedyanın arkasında da ekstra bir saklama alanı var. Buraya da ufak tefek evrakları vesaire koyabilirsiniz. Arabada saklama alanı çok. Yukarıya asma tavan demiştim ya, bakın bu perdeyi buradan elektronik olarak kapatabiliyorum. Buranın da üzerine arkadaşlar bölmeli yapmışlar ve küçük eşyalarınızı burada da saklayabilirsiniz. Gelelim orta panele. Burası sade ve şık duruyor arkadaşlar. Tuşlu bir vites kontrol ünitemiz mevcut. Şurada ufak bir saklama alanı. Burada büyükçe bir saklama alanımız var. Çift bölgeli klimamız mevcut. Gene start stop butonumuz ve elektronik park frenimiz burada yer alıyor. Şöyle bir saklama alanı daha göstereceğim size. İnanılmaz derinlikte, bakın kolumu sokuyorum, dirseğime kadar neredeyse içeriye girdi. Gayet geniş bir saklama alanı var. Hemen geriye doğru kaydırıyorum. Buraları da kullanabilirsiniz ekstra alan olarak. İki tane ayrı ayrı kol dayamamız var. İkisi de koltuğa entegre edilmiş. Şöyle orta multimedyayı ve geri görüş kamerasını göstermek istiyorum. yüz altmış derece kamera özelliğimizin olması gayet güzel, bir ticari araçta bunun bulunması çok güzel. Geri görüş kameramızın netliği, çözünürlüğü öyle çok üst seviye değil ama hiç de fena sayılmaz. Ön arka park sensörünün olması da bu cüsseli aracı şehir içinde kullanımını oldukça kolaylaştırıyor. Şimdi tekrar dönüyorum ön konsola. Konsolun bu sol tarafında ve sağ tarafında gene bardaklığımız da yer alıyor. Tasarımla alakalı söyleyeceklerim bunlar. Şimdi gelin bir sürüşüne çıkalım. Geri kalan her şeye orada değinelim. Sürüşüne geçmeden aracın bir de motorunu göstermek istedim size. Gördüğünüz gibi kaputumuzda bir yalıtım malzemesi var. Motor oldukça aşağı konumlandırılmış. Ağırlık merkezini de aşağıya çekmişler. bir virgül beş litrelik dizel ünite arkadaşlar burada yer alıyor. Ama bakın size ne göstereceğim. P S A ve G M'in logosu buralarda yer alıyor. Yani tamamen ortak bir araç. Pek çok noktası kardeşlerine benziyor. Kardeşlerinin aynısı daha doğrusu. Ve evet arkadaşlar, Proace City'mizin şu an sürüşündeyiz. İçerisi gerçekten hoş duruyor. Çok güzel bir görüş alanı var. Çok ferah bir görüş alanı var daha doğrusu. Sadece A sütunu böyle aşağıya doğru biraz daha sert iniyor, kalın iniyor. Belki ufaktan şehir içinde kör nokta oluşturabilir ama camların yüzey alanının geniş olması sizi o kör noktadan da kurtarıyor açıkçası. Aslında buranın tasarımını canlı gözle, çıplak gözle görmeniz lazım. Neden böyle diyorum? Çünkü boyutlu bir yapısı var. Orta panelin içeriye doğru girmesi, klimanın biraz daha geride olup havalandırma menfezlerinin bir tık daha böyle üç santim daha ileride olması, işte Üstteki torpido kapağının böyle bombeli yapısı vesaire. Yani boyutlu bir hava var. Burayı gerçekte görseniz çok daha premium durur. Aslında şunu demek istiyorum. Ticari araçlar genelde demode durur. Biraz daha böyle binek sınıftan eski durur ama yeni nesil ticarilerde bu hava tamamen ortadan kalktı arkadaşlar. Özellikle P S A grubunda işte Rifter'le başlamıştı bu algı. Tabii P S A ile aynı iç hacmi ve malzemeleri kullandığı için Toyota'da da bunu söyleyebilirim. Oldukça modern duruyor burası. Direksiyon ise gösterge grubunda olduğu gibi Citroen'in aslında birebir aynısı. Sadece şu orta taraf belki airbag kısmı değişmiştir. Ama Toyota'nın şöyle bir artısı var. Citroen'in Bosch'unu aldığınızda hava yastığı sayısı dahi düşüyor arkadaşlar. Toyota'nın Bosch'unda öyle bir durum yok. Yani full paket ve bas paket arasında güvenlik donanımı ile alakalı, güvenlikle alakalı problem yok Toyota aldığınızda. Ticari aracı eskiden hep ticaret yapan insanlar kullanıyordu ama günümüzde ticari aracı binek olarak kullanmak isteyen pek çok insan var. Binek olarak alan pek çok insan var. Çünkü geniş bir yaşam alanı var, konforlu bir sürüşü var. Ufaktan da böyle işte demiştim ya, crossover'lar gibi demiştik buna. Yerden yüksek yapısı bu kampçıların, avcıların da işini kolaylaştırıyor. Arazi sürüşlerinde keyifli bir araç oluyor. Ben de yeni nesil ticari araçları sürmeyi gerçekten seviyorum arkadaşlar. Hem yüksekte oturmanız, yola hakim olmanız, trafiğe hakim olmanız gayet güzel. Yalıtım ve ses seviyesi ise binek araçlarla yarışır seviyede. yüz yüz on bandında bu araçtan çok fazla gürültü duymuyorsunuz. Hele hele dizel olmasına rağmen motor sesi yok denecek kadar az. Sadece üst devirlerde böyle üç bin beş yüz devirden sonra motorun hırıltısı içeriye geliyor ama onun dışında motor sesi yok. Yol sesi tabii bir Japon arabası kullanıyoruz neticesinde. Yol sesi bir miktar geliyor. Şu an seksen kilometredeyim. Ufak böyle bir uğultu alıyorum. Tabii kabinin geniş olması içeride böyle sesinde yankı yapmasına sebep oluyor. Onu da belirteyim. Multimedya sistemi güzel, ses sistemi güzel. Şimdi tabii konforla devam ediyoruz. Süspansiyonlara değinmesek olmaz. Araba aslında konfor odaklı, konfor yönleri ağır basan bir araba. Ticari araçlarda bu süspansiyonu ayarlamak zor. Çünkü hem boşken yol tutuşu ve konforu iyi ayarlamanız gerekiyor. Hem de araba ağır yük altındayken konforu ve yol tutuşunu ayarlamanız gerekiyor. Aslında Toyota'nın olayı böyle biraz daha konfor odaklı ayarlanmış gibi. Şu an yüksüz boş geziyoruz ve süspansiyonlar oldukça konforlu hissettiriyor bana. Darbe sönümlemesi, işte kasislerden, çukurlardan geçişlerimiz gayet güzel. Trim sesi de yok mesela. Yani bu da güzel bir artı. Tabii araba konfor odaklı ayarlandığı için bu süspansiyonlarının şehir içindeki yumuşak tavrından dolayı da yani sert malzemeler olsa dahi araba, bakın ben şu an rögar kapaklarından geçiyorum. Bım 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 diye geçiyorum. Gayet konforlu geçiyorum. Yamalardan, tırtıklı yerlerden vesaire geçince normalde sert malzemeli bir araç var. Sağdan soldan ses gelmesi gerekir ama işte Toyota'da bunun gelmemesi güzel. Arka tarafta o eski tip kemer tip süspansiyonlarımız yok. Helezonlu yay süspansiyonlarımız var ama bağımsız değil. Torsiyon çubuğuyla o U tipi yarı bağımlı diyelim süspansiyon sistemi mevcut. Konfor oranı yüksek. Peki yol tutuş oranı çok fazla soruluyor ama aslında ticari sınıfta yol tutuşa çok ciddi anlamda değinmemeniz gerekiyor. Çünkü bu aracın üretim amacı sert virajlara girmek değil. Tabii ki bu güvenlik donanımıyla beraber işte arabanın motorunu aşağıya almaları, süspansiyonlarda kullanılan bu teknolojilerle beraber evet arabayı Normal süratlerde virajdan koparmanız çok bir olası değil. Ama yüksek yapısından dolayı her ne kadar da ağırlık merkezini aşağıya indirseler de işte benim oturma pozisyonum yüksek, arabanın tavanı yüksek, rüzgarı aldığı yer fazla. Bundan dolayı da bu araçtan çok üstün bir yol tutuş performansı beklemek de hata olur. Yani sert viraja girerseniz ufaktan böyle kafadan kopma yapıyor ama e, onun dışında normal süratlerde güvenli bir araba. Çünkü çok fazla güvenlik donanımı var. Bakın şerit takip sistemi var ve gayet güzel çalışıyor. Toyota'nın sistemi bu. Şu an şerit takip sistemi açık. Mesela şu şekilde yoldan çıkmak istiyorum. Direksiyonu tutun diye hem görsel uyarı veriyor hem de sesli ikaz uyarısı veriyor. Ters ışıkta olmama rağmen bakın güneş karşıdan vuruyor. Şeritler belki kameraya yansımıyordur. Çünkü çok silik şeritler var. Şu şekilde tekrar çıkartmak istiyorum. Direksiyona güzel müdahale ediyor. Sert bir müdahalesi olmuyor. Bakın sağdan da tekrar sola, soldan da tekrar sağa attı beni. Ama sert müdahalede bulunmuyor. Yaya algılayabilen çarpışma önleyici sistem de mevcut. Hem uyarı veriyor hem de frenleme yapıyor. Gayet güzel. Kör nokta uyarı sistemimiz var. İşte üç yüz altmış derece kamera sistemimiz mevcut. Ön arka park sensörü sistemimiz mevcut. Bu sistemler, bu donanımlar gayet güzel arkadaşlar. Güvenlik donanımına bir de şunu eklemek istiyorum. Arabada adaptif cruise kontrol sistemi var. Gayet de güzel çalışıyor. Toyota'nın diğer araçlarında kullandığı sistemin aynısı. Ön tarafta gördüğünüz gibi head-up display ekranımız var. Arabayı çalıştırdığımda ekstra bir plastik ekran geliyor. Şimdi arabanın ön konsolu çok büyük olduğu için ben koltuğumu biraz daha aşağıya ayarlarsam head-up display ekranının bir kısmını yolda görüyorum, bir kısmını konsola değecek şekilde görüyorum. Değmiş şekilde görüyorum. Aslında çok böyle kullanışlı bir ekran değil bence. Çok olması gereken elzem bir donanım da değil. Yani önümdeki gösterge grubundan da ben o bilgileri çok rahat takip ediyorum. Zaten ticari bir araç kullanıyorum. Ekstra böyle direksiyonla haşır neşir olan bir sürüş yapmayacağım. Ama donanım var mı? Var. Bunu da belirtmiş olayım. Direksiyonu çok yumuşak bu arada. Şehir içi manevralar için düşünülmüş bence. Ederken veya dar sokaklarda işinizi oldukça kolaylaştırıyor ama tabii yüksek süratlerde bu hissizliği arttırıyor. Motoruna gelecek olursak bir nokta beş litrelik dizel motor var. Otomatik şanzımanımız ise gene Peugeot'daki E A T sekiz arkadaşlar. Toyota, daha doğrusu Japon otomobilleri dizel motor konusunda böyle rakiplerinin bir tık daha gerisinde. Dizel motor deyince insanların aklında aslında Fransızlar geliyor. Hem Renault'un o bir nokta beş litrelik motoru hem de bu P S A grubunun işte eski bir altı şimdiki bir beş dizel motorları gerçekten verim ve performans bakımından çok iyi motor arkadaşlar. Tüketim değerleri düşük. İstediğiniz performansı size sunuyor ve bakım arıza onarımı da oldukça düşük. Hatta arıza durumu baya baya az. Şanzımanın da E A T sekiz olması bu motorla gayet güzel uyumlu çalışıyor. Şehir içinde pürüzsüz geçiş sunarken uzun yolda da sekiz vitesli olmasından dolayı yüksek hızlarda düşük devirlerde kalıyor. Bu da tüketimi aşağıya çekiyor. Şimdi adettendir kenara bir duracağım. Bir sıfır yüz göstereceğim ben size. Evet, ticari bir araç kullanıyoruz ama sıfır yüzünü merak eden arkadaşlar oldukça fazla. Şöyle müsait bir yere duralım.
Fren pedali böyle yumuşak, güzel kararında. Alışırsanız çok daha rahat kullanıyorsunuz ama ilk bindiğimde böyle yumuşak bir fren pedali hissetmiştim. Spor modumuz yok. Eko modu var. Gene bir tuşla açıp kapatabiliyorsunuz. Eko modumuz kapalı ama manuel modumuz var. Bakın şuradaki M'ye bastığımda manuel şanzımana geçiyorum. Birinci vitesteyim. Manuel kullanacağım. Dip gaz yapıyorum şu an. Güzel. dört bin beş yüze kadar devir çevirdi. altmış kilometre. dört bin beş yüzde kaldı. Evet, doksan kilometre şu an. Ve yüz kilometreye ulaştık arkadaşlar. Evet, bir ticari araçtan beklenen seviyede bir performansı var. Ne aman Allah üst ne de çok kötü bir performans değil. Şunu tekrar otomatik şanzımana alalım. Ticari bir araç alıyorsanız aslında sizin önceliğiniz yükte bu arabayı kullanmak. Onun için de yüksek torka ihtiyacınız var ve bu torku düşük devirlerde sunması gerekiyor aslında. Bu bir nokta beş litrelik motor bu ihtiyacınızı tam anlamıyla karşılıyor arkadaşlar. Rampada, yük altında bu motordan güzel performans alırsınız. Hatta böyle güzel de bir sekiz oranlı şanzımanınız olduğu düşünülürse gayet de güzel, keyifli sürüşler yaparsınız. Direksiyonun arkasında isterseniz böyle F bir vitesler de var. Buradan da vitesi değiştirip artırıp azaltabiliyorsunuz ve buradaki vites geçişlerini hiç hissetmiyorum. Şimdi bir de yakıt tüketimine değinelim ama önce size kaç kilometrede kaç devir çevirdiğini göstereceğim. Şu an yüz kilometrede gidiyoruz arkadaşlar. Tam olarak yüz kilometreye düştüm, evet. Ortalama bin sekiz yüz devir çeviriyor sekizinci viteste. Biraz hızlanalım. yüz on kilometreyi bulalım. yüz on kilometrede iki bin devire tam olarak değmiyor. bin dokuz yüzde kalıyor. Şöyle yüz yirmi kilometrede sabit şekilde gaza basarsam da iki bin devir, iki bin elli, iki bin yüz devir bandında geziyorum arkadaşlar. İşte yüksek hızlarda iki bin devir ve altında kalması bu arabanın tüketimini aşağılara çekiyor. Arabanın ortalama tüketimine böyle altı litre, yedi litre diyebilirim. Şehir içi ve şehirler arası karma tüketimde tabii. Şehirler arası siz bu araçla sabit şekilde giderseniz, çok fazla zorlamazsanız böyle yüz yüz on bandında giderseniz de tabii yükte değil, altı litrenin altına düşmeniz çok çok olası arkadaşlar. E peki madem bu araba Peugeot'un, Citroen'in, Opel'in aynısıysa, pek çok parçası ortaksa biz niye Toyota alalım diye soracaksınızdır muhtemelen. İşte burada da marka değeri, markanın güveni ve ikinci eli konuşuyor. Toyota deyince insanlar ne düşünüyor? İşte arıza yapmaz, sorunsuz, güvenilir, kaliteli. Firma kendisi de beş yıl zaten garanti veriyor. Hatta siz bakımlarını yetkili serviste yaptırmaya devam ederseniz garanti süreniz on yıla kadar uzuyor arkadaşlar. Toyota aracının bu kadar arkasında durduğu için hem ikinci elde kuvvetli oluyor hem de bu sıfır satışında daha değerli oluyor. Daha kaliteli bir algı oluşuyor. Halbuki dediğim gibi yani burada kullanılan, burada gördüğünüz parçaların çoğu P S A grubundan alınma. Peki ben de size şunu soracağım. dört tane modelimiz var şu an elimizde. Peugeot, Citroen, Opel ve Toyota'nın ticari araçları. üç aşağı beş yukarı tasarımlar çok fazla birbirine benziyor. Siz olsanız hangi aracı tercih edersiniz? Yorumlar bölmesine muhakkak yazın. Ufaktan böyle bir de anket yapmayı planlıyorum. Sizin düşünceleriniz arkadaşlar benim için önemli. Ve evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Şöyle toparlayıp videoyu bitirmek istiyorum.
Özet geçecek olursam araba konfor odaklı, yerden yüksek bir yapısı var, güçlü kuvvetli bir tasarımı var. Sadece ticari kullananlara değil ailelere de hitap eden bir araç. Çok güzel geniş yükleme alanı var. Ben özellikle şu tavandaki e, asma tavanını sevdim daha doğrusu, ben onu artık öyle diyorum. Yerden yüksek yapısıyla beraber avcılar için, arazi kamp merakı olan insanlar için de bence birebir bir araç. Eğer ki öyle çok fazla sedan kasaya merakınız yoksa veya S U V istiyorsunuz ama S U V'ye çıkamıyorsanız ara form olarak bu araçları düşünebilirsiniz. Eski nesil ticarilerle alakası yok. Gayet güzel, konforlu bir araç yapmışlar. Ben bu aracı kullanmadan önce bu kadar beğeneceğimi düşünmemiştim. Kullandıktan sonra bende böyle ekstra artı izlenimler oluştu. Ben beğendim. Siz de bir test sürücü yaparsanız muhtemelen benim gibi beğeneceğinizi düşünüyorum. Umarım sizler için faydalı video olmuştur arkadaşlar. Gene aklınıza takılan herhangi bir şey varsa, merak ettiğiniz ekstra bir şey varsa Instagram'dan yazabilirsiniz veya direkt YouTube'dan mesaj olarak da atabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala hala abone değilseniz desteklemek için sol alt köşeden abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.